Ali Karahasanoğlu, Altılı İttifak'ın maceracı söylem ihaneti. Altılı İttifak işi biliyor. Toplanıyor, toplantıyı gece yarısı bitiriyor, toplantı ile ilgili yaptıkları açıklama gecenin yarısını geçtikten sonra açıklandığı için ertesi günkü gazetede değerlendirilmesini yapma imkanı bulamıyoruz. Bir sonraki gün yapmamız gerekir ama önceki akşam yapılan toplantının yorumunu yapmak biraz bayat gazetecilik olur deyip elimiz ona da varmıyor. Böylece Altı Parti İttifakı'nın fecaat açıklamaları gözlerden kaçırılıyor. Yaptıkları rezil açıklamalar halk nezdinde meşrulaştırılıyor. Pazar akşamı başlayıp pazartesi ilk saatlerde biten ve pazartesi gündüz açıklanmış olan Altı Parti ortak açıklamasını salı günkü gazetemizde yorumlamış olmalıydık. Ama insanları öyle efsunluyorlar ki işte gerçek, biz bile gözden kaçırmışız. Çarşamba günkü gazetede ancak yorumlayabiliyoruz. Aslında çok önemli olduğu halde gözlerden kaçırılan ortak açıklamadaki ifadeler neler? Siz bekliyorsunuz ki hemen tüm dar gelirli insanların sorunu olan enflasyonla ilgili altı parti bir çıkış yolu göstersin. Şunu şunu yapmalıyız desin. Salgın döneminden çıktık ama yine de şu tedbirleri alırsak salgın döneminin olumsuzluklarını kolay atlatırız desinler. Rusya'nın Ukrayna'ya saldırısıyla dünya genelinde gıdadan akaryakıta tüm dengeler alt üst oldu ama yine de şu önlemlerle bu badireyi en ucuz şekilde atlatmış oluruz desinler. Tüm halkın ortak sorunu olan enflasyonla ilgili dişe dokunur tek açıklamaları yok. Ama belki enflasyonun olumsuz etkilerini de tersine çevirecek dış politikamızdaki dik duruşu eleştiren, mahkum eden, Haçlı İttifakı penceresinden yorumlayan tanımlamalar yapılıyor. Suriye'nin kuzeyindeki bölgede P K K P Y D terör örgütü ile ilgili Türkiye hem Rusya'ya hem de A B D'ye son restini çekiyor. Muhalefet partilerinin de hükümetin arkasındayız açıklaması yapmasını bekliyorsunuz. Bakın önce nasıl kılçık atıyorlar. Son M G K toplantısı sonrasında gündeme gelen muhtemel sınır ötesi operasyon konusu da toplantımızda değerlendirilmiştir. Terörle mücadele ve sınır güvenliği konusunda gerekli tedbirlerin alınması ülkemizin hakkı, iktidarınsa sorumluluğudur. Milliyetçi geçinen İyi Parti'nin de olduğu C H P artı S P artı DEVA artı Gelecek ve D P'nin liderlerinin ittifak çatısı altında imzası var bu açıklamada. İfade dikkatinizi çekmiştir. Ülkemizin hakkı, iktidarınsa sorumluluğu. Bir konu ülkemizin hakkıysa orada artık söz söyleme aşaması bitmiştir. Ama kendi tanımlamalarıyla birbirinden farklı siyasi geleneklere sahip partiler, ülkemizin hakkı kavramından sonra ancak diye başlayan bir cümleyi kurma talihsizliğine nasıl düşüyorlar? Ancak milli güvenliği ilgilendiren konular olağanüstü bir sürece girildiği intiba verilerek önümüzdeki seçim sürecini de etkileyecek şekilde iç siyasette malzeme olarak kullanılmasına karşı ortak bir tavır geliştirme konusunda da kararlıyız.
Ülkemizin hakkı denildikten sonra ancak ne demek? Ülkemizin hakkını neyle kısıtlıyorsunuz siz? Birbirinden farklı geleneklere sahip partiler. Ve daha önemlisi, daha dün on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'ne illegal olarak bir pankart sallandırma rezilliğini imza atanların da bulunduğu meclisteki partilerin bilgilendirilmesini şu cümlelerle istiyor Altı Parti İttifakı. İlgili devlet kurumlarının muhalefet partilerine olası operasyonun gerekçeleri, süresi, kapsamı ve hedefleri konusunda bilgilendirmeleri şarttır. Devlet kurumları bizzat kendileri operasyon yapılacak bölgedeki terör örgütüyle ilintili adımların olduğu partileri bilgilendirecek. Hatta bilgilendirme öyle sathi ifadelerle olmaz diye de not düşüyor usta altılı. Gerekçe, süre, kapsam, hedefler de açıkça aktarılmalıymış muhalefet partilerine. Her şeye rağmen bir anlığına madem demokrasi denilen bir şeytani sistemle yönetiliyoruz, bu bilgilendirmede gerekli gibi görülüyor diyeceğim ama batsın sizin demokrasinizde, batsın sizin sisteminizde dedirtecek şekilde Altı Parti İttifakı'nın ortak açıklamasındaki şu ifade geliyor önüme. Doğu Akdeniz ve Ege'deki güç dengelerinin aleyhimize değişmesine sebep olacak ve Türkiye'nin çok boyutlu dış politika gerekliliklerine zarar verecek gerilimlerden ve maceracı söylem ve politikalardan uzak kalınmalıdır. Bana soracak olursanız bu cümleyle C H P'nin tüm siyaseti bitmiştir. İYİ Parti'nin milliyetçilik kavramından hareketle yaptığı tüm politika iflas etmiştir. Saadet Partisi'nin uydu devlet değil lider Türkiye söylemi çöp olmuştur. Diğerlerini söylememe bile gerek yok. Affedersiniz, siz kimden yanasınız C H P? Kimden yanasınız Meral Akşener Genel Başkanlığındaki İ P? Sadece şu an İYİ Parti'de siyaset yapanlara değil, İYİ Parti'nin kuruluşunda bulunan, ülkenin başına bela eden, şimdi ipten ayrılan veya ayrılmak zorunda kalan sözde milliyetçilere de seslenelim. Yusuf Halaçoğlu'na, Özcan Yeniçeri'ye, Ümit Özdağ ve İYİ Parti'de siyaset yapmaya devam edenlere. Maceracı söylem ne demek beyler? Patlıcan, patates, soğan meraklısı Ümit Dikbayır'a soralım. Hangi patates çeşidinden bahsediyorsa pazarda dört T L olan patatesin fiyatını internete bakıp on yedi T L olduğunu ilan eden Ümit Dikbayır'ın eşi hanımefendiye soralım. Maceracı söylem ne demek? Kıbrıs'ın önündeki doğalgaz yataklarında Kıbrıs Türklerinin de hakkı vardır demek maceracı söylem midir? Kıbrıs Rumlarına mı bırakalım, İsrail'e mi bırakalım Akdeniz'deki tüm doğalgaz yataklarını? Bunu mu söylüyorsunuz Meral Akşener? Ege Adaları ile ilgili daha düne kadar yaptığınız algı çalışmalarını nereye koyalım o zaman?
Bir yandan sattınız diyerek ihanetle suçladığınız adalar gerçeği önümüzde dururken, şimdi maceracı söylem ve politikayla neyi kastediyorsunuz çorba ittifak? Evet evet, bu cümlenin altı partinin ortak açıklama metnine girmesinin tek sebebi karşımızda bir çorba ittifak olmasındandır. Yoksa Meral Akşener sokağa çıktığında yine adaları Yunan'ın silahlandırmasına sessiz kaldılar diyecektir. Yunan'ın Navtex ilanlarına sessiz kaldık diye olayı çarpıtacaktır. İ P bunu söylerken C H P'nin Ünal Çeviközü ise altı parti ittifakının ne kadar boş, ne kadar suni, ne kadar zorlama olduğunu ispatlarcasına bir çırpıda o açıklamanın içine bir ay önce kendisinin dillendirmesi üzerine partisinden bile tepki aldığı maceracı söylem ifadesini sokuşturuvermiş, hayırlı uğurlu olsun. Meydanlarda birileri size hatırlatır maceracı söylemi. Sandıklar açılınca görürüz. Macera kimin yaptıklarındaymış. Ali Karahasanoğlu.
Mehmet Şeker. Yedinci ortak örtünün altında mı yoksa? Özdemir Asaf sevmeye noktanın yakışmadığını söyler. Sevmek nokta almaz çocuklar. Sevmeye nokta koyan sınıfta kalır. Onun virgülleri vardır. Nefret de öyle. O da noktalanmıyor. Bir bakıma sınırı yok. Zamanla artıyor. Bir tek darının çoğalması gibi. Bakın Ekrem Bey'e, yirmi dokuz Mayıs'ta Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın fetih töreni hakkında nasıl konuştu? Hiç utanmadan korsan dedi. Oy verenlere de vaktiyle koyun demişlerdi, hatırlayın. Erdoğan'dan nefret etmeyen öğretmeni de öğretmen saymadıklarını, onu destekleyen çiftçiye çiftçi demediklerini de biliyoruz. Daha birkaç meslek üzerinden bu türden cümleler kurarak nefretini kusan kişi Ekrem Bey'in genel başkanı. Gezi isyanı üç beş ağaç bahane edilerek başlamıştı. Şimdi Atatürk Havalimanı'na yapılan millet bahçesine yüz kırk beş bin üç yüz fidan dikiliyor. Neden yüz kırk bin veya yüz elli bin değil? Tercih edilen bu sayının özel bir anlamı var. yüz tane bin dört yüz elli üç demek. Ülkenin en büyük parkı dünyada ise beşinci olacak. Bazıları yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üçü zulmün başlangıcı kabul etse de yapacak bir şey yok. Bizim için anlamı büyük. Duvarlara zulüm bin dört yüz elli üçte başladı yazanlar, o yazıyı korumaya alanlar ve fetih kutlamalarına korsan yakıştırması yapanlar istedikleri kadar kudurabilir. Ayasofya'nın ibadete açılmasına da istedikleri kadar karşı çıkabilirler. Yunan kanallarına gidip Türkiye aleyhinde ne kadar konuşmak isterlerse o kadar konuşsunlar. Hiç fark etmez. Kervan yola çıktı, ilerliyor.
Her fetih yıl dönümünde elbette Sultan Fatih'i rahmetle anarız. Bir Fatih daha gelir aklıma. Fatih Terim'i hatırlarım. Yunanistan'la yaptığımız bir futbol maçında on dört numaralı oyuncuyu kenara alıp elli üç numaralı oyuncuyu sahaya sürmüştü. Işıklı tabeladaki bin dört yüz elli üçü unutmak mümkün mü? O gün bugün Fatih Hoca'nın gönlümdeki yeri başkadır. Teşkilattaki Halit Başkan'ı ona benzeten tek ben değilimdir herhalde. Şirketin defteri dürüldü ama pırlanta gibi gençler şehit düştü. Bu ülkenin düşmanlarıyla canı pahasına mücadele ederek şehit olanlara gıpta ederiz ancak. Ulubatlı Hasan'dan Gümülcineli Mustafa'ya kadar kim varsa hepsi dualarımızdadır. Biz Gezi'de meselenin ağaç olmadığını biliyorduk. Kısa süre içinde kendileri de itiraf etmişti zaten. Sen hala anlamadın mı diyerek. Eğer gerçekten ağaç gibi bir dertleri olsaydı yüz kırk beş bin üç yüz fidan toprakla buluşurken memnun olurlardı. Destek verirlerdi. En azından karşı çıkmazlardı. Ne gezer? Onların derdi ağaç değil. En büyük dertleri Demirtaş ve Kavala'nın serbest kalması. Bunu istiyorsanız bize katılın diye höykürüp oy devşirmeye çalışıyorlar. Altılı Masa'nın kahramanları bu konuda da mutabık mı? Altılı Masa'da toplantı başlamadan önce biliyorsunuz kameralar kısa süreliğine çekim yapıyor. Dikkat ettiniz mi? Masanın uzunca bir örtüsü var. Neden uzun tuttular acaba? Yedinci ortak gerektiğinde müdahale etmek, sufle vermek için örtünün altında saklanıyor olmasın? Demirtaş'ı canla başla savunmalarını başka türlü izah etmek zor. Mehmet Şeker.